Bu videoda Selim Adalı ile Mezopotamya tarihi üzerine konuştuk. Kendisi Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde Tarih Bölümü Başkanı. Kitaplarına ve makalelerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Hocam, Antik Mezopotamya'nın en önemli iki devleti için Babil ve Sümer diyebilir miyiz?
Mezopotamya terimi özellikle de eski Yunan kent devletleri kültürünü taşıyan İskender sonrası devletler ve kültürün bu coğrafyayı keşfederken geliştirdiği bir terim. Mezopotamia diye. Yunanca kökenli bir terim olarak kullanışlı bir terim. Hem günümüz farklı bilimlerinde olsun hem eski çağda olsun. Sümer ve Akad ülkeleri diye coğrafi terim olarak da eski Sümerler ve Babiller ve Asurlar bu terimleri kullanıyordu. Bu terimlerin kökeni de vaktinde oralarda kurulmuş belirli devletler. Bu devletlerin de belirli adları vardı. Şöyle anlatayım. Sümer kelimesinin kökeni Babilce Akadca bir terim. Şumeru diye bir terim. Sümerlerde de Kiengi diye bu terim Sümerce haliyle de bulunmaktaydı. Özellikle de günümüz Güney Irak tarafını kapsıyordu. Akad terimi de özellikle milattan önce 24. yüzyıldan sonra orada kurulan Akad hanedanının adından ilham alınarak Orta Irak ve civarına verilen bir isim oldu. Akadları şöyle düşünebilirsiniz. Mesela sonraki tarihlerde İskender önemli bir figür değil mi? Mesela İskendername var belli literatür. Sonra Latince, Yunanca kaynaklarda, sonra Orta Çağ kaynaklarında onun gibi düşünürseniz Akadlı Sargon. Akadlı Sargon Sümer ve Akad ülkelerini birleştiren ve ilk böyle çok, çok bağlantılı bölgesel devleti kuran bir hükümdardı. Sargon'un hanedanı da Akad hanedanı olarak biliniyordu. Babillerin diline de Lisan Akkadi yani Akad dili adını vermişler. Dolayısıyla bunlar Sümer terimi de bir coğrafi terim olarak Sümerce konuşan yönetici sınıfların egemen olduğu Güney Irak'taki kent devletlerinin oluştuğu ortak bir kültür bölgesine, bir kültür ramı anlatan terimler olarak çivi yazılı belgelerde milattan önce böyle 2400'ler, 2500'lerde itibaren çivi yazısının kullanılmasının bitimi olan milattan sonra 2. yüzyıla kadar kullanılan terimler.
Çivi yazısını da onlar icat ediyor bu arada, değil mi?
Evet.
Daha önce başka bir uygarlıkta kullanımını görmüyoruz.
Şöyle bir şey oluyor. Şimdi bu Neolitik dönem var daha eski böyle özellikle de Anadolu, Suriye, Filistin, Irak bölgesinde köy yerleşimleri artıyor değil mi? Orada insanlar ticaret yapmak için küçük jeton gibi objeler kullanıyorlar. Buraya işte mühür, insanları sembolize, mesela hayvanları, ürünleri sembolize eden resimler kullanıyor. Çok zaman ilerliyor. Bu erken Tunç devrinde Uruk kentinde diyorlar ki bu semboller var. Peki biz konuştuğumuz dili bir şekilde yazıyla ifade edebilir miyiz diyorlar. Orada çivi yazı icat ediliyor. Milattan önce 3300-3100 arasına tarihlenen bir dönemde.
Peki bu yazıyı o dönemin halkı okuyup anlayabiliyor mu yoksa sadece egemen sınıflar tarafından mı kullanılıyor?
Egemen sınıfın da bir kısmı hatta bilmiyor, bir katip sınıf. Bunlar şimdi aslında şöyle başlıyor. Çivi yazısı diyoruz ya biz. Yurt dışında da mesela cuneiform, cuneus diye. Bunun şeklinden diyor. Mesela eski Babillerde santak derdi. Yani üçgen demek. Üçgen yazı. Ama ilk yazı resim yazı gibi. Onu böyle kile bir kalemle çiziyorlar. Sonra sadeleştirmek için resimleri daha soyut biçimde betimleyecek üçgen işaretlerini geliştiriyorlar. Temel üçgenler var. Mesela aşağı doğru, yatay, dikey, belirli açılarda olan ve kanca işaretler diye. Onların kombinasyonlarından çivi yazısı dediğimiz sistem evriliyor.
Ama yine de öğrenmesi çok zor. Bu yüzden hep belli bir sınıf çoğunlukla.
Evet, sorunun aslında daha dikkatli gelirsem şöyle ki bunu öğrenen bir katip sınıfı var. Bu bir görev gibi düşün. Şehirleşme olduğu zaman farklı meslek grupları oluşuyor. Uruk, Varka diye öğren yeri şimdi Güney Irak. Oradaki oluşan meslek gruplarından bir tanesi de çivi yazısını öğrenip hayatın farklı alanlarında bu konuda hizmet veren katip sınıfı oluyor. Belli tüccar sınıfı, egemen sınıf, bunlardan da merak edenler, isteyenler çivi yazısını öğreniyor. Özellikle ticaret dünyasında hem kadın hem erkek pratikte çivi yazısını öğrenme ihtiyacı duyuyor. Bunun sebebi de mesela farklı yerlere gidiyorlar. Mesela Anadolu'ya gidiyor, ayrılıyor Mezopotamya'dan. Bir şekilde merkez ana yurduyla bir iletişim sağlaması lazım. Katipler de var, kendileri de okuyabiliyor mesela. Dolayısıyla da böyle bir çeşitli kullanımlar zamanla gelişiyor. Toplumun sadece az bir kesimi okuyabiliyor.
Peki katip sınıfı sadece ticari faaliyetleri mi yazıya döküyor yoksa din, edebiyat, matematik gibi konularla da ilgileniyorlar mı?
Güzel bir soru. İlk olarak ekonomik faaliyetlerle başlıyor. Bu temel listelerle mesela tapınak ekonomisinde tapınak tarım arazisini kontrol ediyor. Tapınağın bu ticari işlerinin düzene sokulması, kaydının tutulması için çivi yazısı ilk olarak iktisadi belgelerde, ekonomik belgelerde kullanılıyor.
Aslında bir ihtiyaç olarak ortaya çıkıyor.
Öyle başlıyor. Ama sonra deniliyor ki hani madem kayıt altına alabiliyoruz, edebi metinlerimizi, ritüellerimiz, bunları da kayıt altına alalım. Zamanla hayatın her alanında çivi yazısı kayıtları tutulmaya başlanıyor. Bu konuda önemli bir şey de mesela farklı alanlarda çivi yazılı belgelerin öğrenilmesi gerekiyor. Yani katipler de aralarında uzmanlaşıyor. Mesela boşanma, evlilik uzmanları var. Arazi tapu uzmanları var. Daha karmaşık edebi metinleri kopyalayan katipler var. Bunlar da aralarında usta çırak ilişkisiyle bunları öğretiyorlar.
Peki sadece dini metinlerin yazıya geçirilmesi üzerine uzmanlaşmış bir ruhban sınıfı var mı?
Ona benzer bir sınıf var. Bir kere katip sınıfından gelip de tapınakta ritüelleri yürüten, bunları kayıt altına alan, sözlü kültürü de hatmeden, çünkü ezber de çok önemli tapınakta. Hatta bazı belki de yazılı olmayan öğretileri de hatmedip aktaran bir Rahip sınıfı var. Rahip sınıfı çeşitli rütbeleri var. Biraz tabii daha detaylı bir şey. Ve yerine, kentine, dönemine göre de biraz değişmekle birlikte ana hatlarıyla sadece ritüellerde uzmanlaşan bir rahip sınıfı var. Bir de tapınaklarda rahip ünvanı olup da tapınağın tarım arazileri ve ticaretini yürüten bir firmaya benzeyen bir yan yapısı var. Onu yöneten bir rahip var. Aslında iki tane baş rahip var. En büyük rahip de kral sayılıyor. Kent devleti yöneticisi, baş rahip. Ama o şeklen. Esas tabii tapınağın başında birisi oluyor.
Peki dini inançlarına tekrar gelecek olursak çok tanrılı bir din sistemi var.
Evet.
Bu konuda mesela Babil ile Sümer arasında ne gibi farklılıklar var?
Güzel bir soru. Şimdi Sümerce belgeler daha eski Mezopotamya. Dolayısıyla da Sümer dini hakkında daha erken bilgi sahibi oluyoruz. İkisinde de çok tanrılı bir dini sistem var. Bu sistemde her kentin bir baş tanrısı ya da baş tanrıçası. Mesela Uruk'un bir baş tanrıçası var. Sümerce İnanna diye biliniyor. Akadça, Babilce olarak İştar olarak biliniyor. Aslında ortak bir kültür var. Çünkü Babilce konuşan toplumun daha önceki ataları da mesela bu ona benzer bir dil konuşan toplumda Sümerlerle birlikte yaşıyor. Şöyle bir anlayış var. Aynı tanrılara inandıklarını ama farklı isimlerle inandıklarını düşünüyorlar. Esasen Mezopotamya'nın geçmişi çok derinlere gittiği için farklı inançları bir araya getirip bu çok tanrılı sistem içerisinde beraber bir tapınak ortamında yürütmeye başlıyorlar. Bu geleneğe göre bir tanrı veya bir tanrıça bir kere gökyüzünde bir insansı bir formu gök kubbenin üstünde bir saray ortamı gibi bir yerde yaşıyor. Onun dışında yıldızlarda bir ruhunun bir parçası bulunabiliyor. Onun dışında da tapınakta eğer rahipler doğru ritüelleri yaparsa ruhların bir kısmını heykel, tapınağın içindeki heykele bahşedebiliyorlar. Böyle bir durumda da heykel o tanrının tezahürü oluyor tapınak. Dolayısıyla rahipler o heykele tanrıya hizmet eder gibi yemek götürüyor, evini temizliyor. O yüzden Edingir, Sümerce yani Tanrı evi adıyla da tapınaklar anılmaktaydı. Bu sistem Sümerler'deki sistem Babillerde devam ettiriliyor. Sadece tanrıların isimleri genelde değişebiliyor ama şöyle değişimler de oluyor. Mesela Babil kenti Mezopotamya'nın en önemli kenti olduktan sonra özellikle Hammurabi sonrasında M.Ö. 18. yüzyıl, 17. yüzyıllarda Hammurabi'nin hanedanı Mezopotamya'yı kontrol ettikten sonra Babil'in baş tanrısı Marduk en önemli tanrı oluyor mitolojide. Çünkü kent devletleri arasında hangi kent devleti daha önemliyse onun tanrısı biraz daha ön plana çıkıyor. Dolayısıyla da anlatılan mitolojik öyküler en azından bizim kayıtlı olan Babil odaklı. Çünkü Babil devleti ön plana çıkıyor sonra. Mesela Enuma Eliş, Yaratılış Destanı gibi mitlerde Babil'in ön plana çıktığı dönemde daha ön plana çıkıyor ve katipler, rahipler hep bunları terennüm ediyor, kayda geçiriyor.
Dolayısıyla da böyle bir yayılma oluyor. En popüler metinde mesela Enuma Eliş bu şekilde oluyor. O da Babil dinini biraz farklılaştırmaya başlıyor. Yani Sümer diniyle Babil arasında bir fark oluşuyor.
Enuma Eliş nedir hocam? Onu söyleyebilir misiniz?
Evet. Yukarıda iken diye bir kelime olarak çevrilebilir. Enuma Eliş, Babil Yaratılış Destanı'nın ilk iki kelimesidir. Eski çağda kütüphanelerde eserler ilk satırlarındaki kelimelerle kataloglanırdı. Dolayısıyla da Yaratılış Destanı da Babil arasında Enuma Eliş metni olarak bilinirdi.
Peki bu günümüze ulaşan ilk yaratılış destanı mı?
Bu günümüze ulaşan ilk yaratılış destanı değil. İlk yaratılış destanları Sümer kent devletleri zamanında terennüm ediliyordu. Kayda geçilmeye de M.Ö. 2600'ler civarında başlıyor. Ve burada farklı metinler var. Özellikle bilgelik tanrısı Enki, ana tanrıça Ninmah gibi önemli mitolojik figürler insanları çeşitli doğa ögelerini yaratmakla şanlanmıştı Sümerler arasında. O tanrılar da figür olarak sonraki Babil dininde bir şekilde devam ediyorlar. Yaratılış kavramı biraz bizim alıştığımızdan farklı. İlk yaratılış hem Enuma Eliş'te hem önceki metinlerde, Sümerce metinlerde ilk olarak gökyüzünün yeryüzünün varoluşuyla başlıyor. Yani aslında ilk olarak tanrılar sonradan yaratılıyor. İlk olarak doğa var bir çeşit. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki hocam Enuma Eliş yaratılış destanı olarak geçiyor ama bu hikayenin çok küçük bir kısmında aslında yaratılış açıklanıyor.
Evet.
Çok büyük bir kısmı, ya bu bir teori tabii ki, bunu bir yerde okumuştum.
Hı hı.
Marduk'un baş tanrı oluşunun gerekçelendirilmesi gibi ve Babil şehrinin övülmesi gibi aslında politik bir tarafı olduğu söyleniyor. Buna katılır mısınız?
Katılırım. Şöyle ki yaratılış destan denmesinin bir nedeni de bu metinler ilk keşfedildiği zaman 19. yüzyılın ikinci yarısı itibariyle Tevrat ve çeşitli tek tanrılı geleneklerle ilişkisi merak edildiği için mesela Tevrat'ta da yaratılış anlatısı var. Babil metinlerinde, Sümer metinleri buna benzer yaratılış tarifleri, anlatıları bulununca ilk keşfedildikleri zamanlarda bu metinlere bu tarz adlar verilmiş. O yüzden yaratılış destanı diye de geçiyor. Elbette yaratılış kısmı önemli. Aslında şöyle önemli. Marduk'u bütün tanrıların başına geçiren bu metinde evrenin başlangıcını anlatmak gerekiyordu. Çünkü onu en nihayetinde bütün kozmosun, bütün evrenin başı olarak göstermek istiyor metin. Dolayısıyla da gerekli bir giriş gibi düşünülebilir yaratılış kısmı Enuma Eliş'te. Mesela Sümer metinlerinde de farklı nedenlerle yaratılış anlatılır. Mesela doğanın mesela koyunların varlığı, tarım gelişi ve benzeri metinler. Bunları biz Ali Turan Görgü Hoca'yla Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nda Hasan Ali Yücel serisinde Sümer ve Babil Yaratılış Destanları olarak çevirdik. Bayağı bir metin var.
Peki o dönem gelişen siyasi olayların bu metinleri etkilediğini düşünüyor musunuz? Yani her tanrı aslında bir şeyi temsil ediyor. Bilgeliği temsil eden var, savaşı temsil eden var. Bunların o hiyerarşideki güç dengeleri günlük olaylardan etkileniyor mu?
İyi bir soru. Tam etkilenmiyor ama bazen o kadar çok büyük olay oluyor ki ister istemez bir etkileşim oluyor. Şöyle anlatayım. Enuma Eliş metninin en erken kopyaları Hammurabi'den sonra biliniyor. Hammurabi döneminde Marduk'un baş tanrı olduğu Hammurabi'nin yazıtlarından biliniyor. Enuma Eliş'in de herhalde çekirdek metni bu zaman oluştu. Ancak bizim bildiğimiz metin daha sonra Babil Hanedanı çöktükten sonra tekrar Mezopotamya'da egemenlik kuran ve Hammurabi'yi örnek alan ikinci Nebukadnezar'ın da kendini örnek aldığı birinci Nabukadnezar adlı bir kralın döneminde ön plana çıkıyor. Aslında bu kral İsin kralı bu. Yine o İsin yine o civarda bir kent devlet. Onun zamanından itibaren Enuma Eliş'in günümüz metninin daha nüsha olarak, yani metin olarak daha bir temelleri atılıyor ve Enuma Eliş'in yeni yılda, yani Nisan ayında, Babil yeni yılında okunması, terennüm edilmesi daha sistematik bir hale getiriyor. Hammurabi döneminde de Enuma Eliş vardı ama günümüzde okuduğumuz metnin temelleri birinci Nabukadnezar dönemine gitmek. Bu büyük bir olay mesela, hani bahsettiğiniz o soruyla ilgili bağlantılı. O önemli bir olay. O mesela şeye etkiliyor. Metnin nüsha hayatını etkiliyor. Çünkü oradaki yayılımı, tasihi, o gibi şeyleri etkiliyor.
Peki bu metin tek parça mı yoksa bir sürü farklı tabletin bir araya gelmesiyle mi oluşuyor?
Şimdi şöyle bir durumu var. Enuma Eliş prensipte çok büyük bir uzun bir metin. Kil tabletler üzerine yazılıyor. Onların ayrıldığı bölümlerde mesela birinci tablet, ikinci tablet, üçüncü tablet diye eski çağ katipler isimler vermiş. Buradaki tablet bölüm demek. Ama mesela farklı bölümleri bir arada kopyalayabiliyorlar. Yani nüshalama, kopyalama alışkanlıkları biraz bizden farklı. Kil tablet fiziki olarak farklı bir şey olduğu için. Hani o tabletle o birinci tablet, ikinci tablet bölüm ayrılması farklı bir şey. Çok böyle ilk ideal olarak betimlendiği metin mesela 12 tablet, o gibi farklı bölümlerden oluşabiliyor. O yani bölüm anlamına gelen bir tablet tabiri var destan.
Peki bu tabletlerin tamamı günümüze kadar korunmadan gelebilmiş mi yoksa ulaşamadıklarımız da var mı?
Güzel bir soru. Metnin çoğunu restore edebiliyoruz. Çünkü çok nüsha, çok yaygın bir metin olduğu için katipler yüzyıllar boyunca bayağı bir kopyasını yapmış. Ama bilinmeyen satırları kalmış günümüzde. Çünkü kil tabletler mesela bir Çince metinler gibi ya da eski Yunanca metinler gibi günümüze aktarılan metinler değil. Arkeolojik kazılarla kurtarılan metinler. Dolayısıyla oradaki bulgulara bağlıyız. Hangi nüshayı bulursak onları neşrediyoruz.
Peki Enuma Eliş ile Tevrat'taki yaratılış hikayesi arasında bir paralellik var mı sizce?
Enuma Eliş'teki belli temalar, yaratılış ve farklı şeyler Tevrat'ın özellikle de ilk kitabı olan Yaratılış kitabı, Baraşit kitabındaki temalarla uyuşuyor. Babil destanlarında bir de Atrahasis destanı var, Tufan destanı diye geçen. Oradaki tufan anlatıları da yine Tevrat'taki tufan anlatılarıyla benzeşiyor. Bunların farklı nedenleri var. Bir kere eski Yahudi toplumunun Babil ve Asur devletlerinin egemen olduğu coğrafyada yaşaması, Yahudi toplumun bir noktada Babil'e sürgüne gönderilmesi gibi faktörleri de düşünürsek Mezopotamya kültürüyle etkileşim halinde olduklarını Bu gibi temaların benzer şeyleri de kendi geleneklerinde işleyebileceklerini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bir bağlantı olduğunu düşünüyorum.
Yahudi toplumu bu ilk uygarlıklardan ne zaman kendini ayırmaya başlıyor? Hani ne zaman diyoruz ki tamam, Yahudi uygarlıkları bu şekilde kendini ayırmış ve böyle çıkmışlar. Hani buna dair bir şey söyleyebilir misiniz?
Tabii şimdi eski Yahudi kültürünü özellikle ilk aşamada Tevrat metinleri, oradaki yazılı gelenek, bunun dışında da arkeolojik verilerle akademisyenler anlamaya gayret ediyorlar. Bu bağlamda baktığınızda Filistin bölgesi, Lübnan, Suriye, bu bölgedeki Levant kültüründe bir Kenani kültürü var. İbrani Yahudi kültürü de bu kültürün bir parçası olarak karşımıza geliyor. Geç Tunç Çağı çöküşünde M.Ö. 1200'lerden sonra Aramiler olsun, farklı gruplar olsun Mezopotamya'da çok göç hareketleri var. Tevrat geleneklerinde de bu benzer bir göç anlatılıyor. Bu kitapların birisinde, galiba Yehoşua kitabı olabilir. Orada geçiyor bunlar. Yani herhalde o tarz bir şey olabilir diye ben düşünüyorum. Ondan sonraki aşamada yavaş yavaş demir çağı ilerledikçe bir krallık oluşuyor. Bunu Asur kayıtlarında, Mısır kayıtlarında da adları geçiyor. Merneptah steli var. Orada İsrail Krallığı diyor. O tabii tarihi olarak o dönemki bir adlandırma olarak düşünebiliriz bunu. O zamanlar böyle bir devlet, bir ayrışma var. Hani akademisyenlerin tartıştığı konu Tevrat metinlerinin bu arkeolojik ve diğer verilerle hani ne kadar ilişkilendirip ne kadar ilişkilendirilemeyeceği konusunda tabii farklı yorumlar karşımıza çıkıyor.
Peki hocam, Babil sürgününden bahsettiniz. Bunun sebebi ne tam olarak?
Bunu tarihi arka planını anlamamız için bir kere M.Ö. 7. yüzyılın sonunda Asur İmparatorluğu'nun çöktüğünü hatırlamamız gerekiyor. Babililer ve Batı İran'daki Med beylerinin koalisyonuyla çöken bu devletten sonra Orta Doğu'da egemen gücün kimin olacağı tartışması oldu. Medler ve Babililer kendilerine göre biraz bir paylaşım yaptılar. Toros Dağları'nın kuzeyi Medlere ait, Zagros'un doğusu Medlere ait, Zagros'un batısı, Toros'un güneyi Babillere ait. Yalnız burada temel Babililerin büyük bir rakibi var, o da Mısırlılar. Mısırlılar da oldukça güçlü bir ordu kuruyor bu aralar. Onlar da Orta Doğu, özellikle Suriye-Filistin bölgesinde egemen olmak istiyorlar. Babil Devleti de tabi Asurları yendikten sonra Asurluların eskiden kontrol ettiği coğrafyayı kontrol etmek istiyor. Milattan önce 605'te Karkamış Meydan Muharebesi oluyor. Bu bayağı büyük bir muharebe. Mısırlılar Antep civarına kadar gidip savaşıyor, öyle düşünün. Sonra bunlar yenildikten sonra yavaş yavaş geri çekiliyorlar. Babiller artık Suriye-Filistin bölgesini kontrol etmek istiyor. Orada Kudüs merkezli Yahuda devleti var. O bu devlet de daha Mısır'a yakın o zamanlar. Dolayısıyla da oraya da bir sefer düzenliyor dönemin Babil kralı. İkinci Nabukadnezar diye geçen kral. O kral Kudüs'ü işgal ettikten sonra kendi çıkarlarına aykırı gördüğü oradaki yönetici sınıf ve belirli kesimi Babil'e sürgüne gönderiyor. Bu uygulama Asur ve Babil devletlerinde hedef aldıkları düşmanlara karşı yaptıkları standart bir uygulama. Bunu o dönem Yahuda Krallığı içinde yapıyorlar.
Yani Yahudileri özellikle sürgüne göndermiyorlar. Bu dönemin genel uygulanan.
Yok.
prosedürü gibi.
O genel uygulanan bir şey. Yani şöyle düşün, isyan eden bir vasal cezalandırılıyor o zaman için.
Bu dönemde tabii ki Yahudi kültürü sürgüne gittikleri Babil kültürüyle etkileşimde bulunmuş olabilir.
Evet, şimdi oradaki Babil kayıtlarında bir Yahudi devletinden söz ediyor. Daha önce Asur kayıtlarında da var. Sonra sürgüne gidiyorlar. Tevrat metinlerinde de sürgüne gittikleri, hani etkileşim halinde oldukları zaten bir miktar takip edilebiliyor. Bundan dolayı da Demir Çağ'da var olan farklı kültürler pek çoğu Asur ve Babil'le etkileşim halinde olduğu gibi Yahudi kültürü de aynı şekilde ilerliyor.
Peki hocam Hammurabi neden bu kadar önemli?
Hammurabi önemli çünkü özellikle de hatırlarsanız ben Sargon'dan söz etmiştim. Akadlı Sargon bir devlet kurduğundan. Sonraki aşamada o devlet yıkıldıktan sonra yine bir dönem kent devletleri birbiriyle rekabet halinde oluyor. Sonraki aşamada bir 3. Ur Hanedan diye bir Sümer devleti var. O bayağı şey gibi, Akad gibi egemenlik kuruyor Mezopotamya'da. Sonra tekrar bu devlet de çöktükten sonra M.Ö. 2000'lerde itibaren yaklaşık olarak Amuriler adlı bir grup var. Bunlar daha böyle askeri beceri olan gruplar. Bunlar Mezopotamya'nın kent devletlerini yönetimlerini ele geçiriyorlar. Hammurabi'nin hanedanı da Amuri bir hanedan aslında. Çeşitli kentler var. Böyle bir 100 yıl, 200 yıl kadar rekabet ediyorlar. Rekabetin amacı da Akad devleti gibi bir devlet kurmak. Bunu başaran Hammurabi oluyor. Hammurabi bunu başardığı için de sonraki Babil tarih yazımında, Babillerin toplumsal hafızasında önemli bir yer ediniyor. Diğer bir önemli husus da Hammurabi kanunları. Hammurabi o döneme kadar ki en detaylı kanun fermanını çıkarıyor.
Bu tarihin ilk hukuk metni mi?
Tarihin ilk hukuk metinlerinden birisi olabilir ama ilk hukuki olarak bilinen metin Urukagina Fermanı'dır. O da milattan önce 2400'ler civarındadır. O bir kent devleti var, Lagaş. Orada kendisinden önceki yolsuzlukları ortadan kaldırmaya çalıştığını iddia eden bir metin. Aslında daha önce de hukuki uygulamalar olduğunu o metinde anlıyoruz. Bir reform metni gibi. Şöyle bir adet var. Babil kralları aynı zamanda en üst hukuki merci olarak kabul ediliyor. Tabii bu biraz kağıt üstünde bir şey. Yani sonuçta hakimler var, uygulama var, uygulamalar da var. Çeşitli köyler, kentler bunlar aslında yerel otoriteler tarafından, mesela köy ihtiyarları olsun, çeşitli sözlü gelenekler olsun, örf ve adetlerle yönetiliyor. Ama mesela çeşitli en temel bazı hususlar, mesela idam kararı ya da belli durumlarda mesela kölelere nasıl muamele edilecek, miras nasıl paylaşılacak, temel bazı şeylerde kralın müdahale etmesi gerek. Fermanların amacı merkezi hükümleri belirlemek. Onun dışında hakimler bu merkezi hükümler çerçevesinde toplumun saygın kişileriyle ihtilafları çözmeye gayret ediyorlar. Yani biraz daha Roma hukuku gibi değil de biraz daha az merkezi bir hukuk sistemi var. Orada da Hammurabi kanunları sonraki krallar için rehber kaynak olarak görülüyor. Hatta M.Ö. 6. yüzyılda Nabunaid adlı bir kral var. Mesela ben Hammurabi'nin kanunlarını yeniden çalışıp tekrar dirlik ve düzen kurdum diyor. Dolayısıyla Hammurabi sonraki dönemlerde önemli bir Evet, devlet yönetimi figürü böyle bir standart, başarılı bir standart olarak görülüyor.
Peki Hocam çok teşekkür ederiz. Burada bitirelim isterseniz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.